Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar.
Tablet kalemi yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben yapacağım arkadaşlar kardeşimle beraber. Şimdi
Ama ilk ben yapacağım.
beraber yapacağız.
Ben kendimkini, sen kendininkini. Değil mi? Galiba.
Evet.
Bilmiyorum.
Benim olduğum için.
TikTok'ta gördük onu da. <laughs> Ya banda gerek var çünkü bandı sarıyor.
Bant nerede? Çöp atsana.
Dur ama şunu bir bana çıkart ya. Çok kötü.
Çöp at. Arkadaşlar saçıma bir şey gelmesin diye yani. Ben saçımı çok seviyorum. O yüzden saçımı toplayacağım.
Ben neden topluyorum? Ben iki toplu zaten de.
Kullanmadığımız bir kalemi peçeteye saracağız arkadaşlar. Şöyle, şöyle.
Tablet kalemi yapımı çok kolay.
Şu yerleri topla, şu masamızı falan topla. Hazırlıkları beraber yapalım.
Bak. Bir tane kalem var.
Hı? Kullanmadığımız ama kalem.
Ya orada daha çok var kalem.
Evet, orada daha çok var. Bozuk olan kalemlerden neyse.
Daha çok var orada. Abi arkadaşlar bant da lazım.
Arkadaşlar tükenmez kalemler de oluyor. Ben belki tükenmez kalemle yapabilirim. Çünkü burada bir tane tükenmez kalem var. Bu çalışmıyor zaten.
Çalışmıyor. O çalışmıyor zaten. Bir de bir tane daha çalışmayan var, olur mu?
Ben birkaç tane yaparım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi iki tane kalem aldık.
Evet arkadaşlar, şimdi şu koltuğumuzu toplayalım.
Peçete lazım. Peçete kolay zaten. Olmazsa peçete boşuna gidiyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Olmaz. Sonra da kurumasını bekleyelim. Hani ıslatacağız ya.
böyle oturmam normal çünkü bu ayağım sürüyor.
Islatacağız ya.
Şimdi tablet kalem kullanmadığımız bir kalemi peçeteye sarıyoruz. Ben peçete getireceğim.
Bunları kullanıyoruz ama peçete gitti git. Bunları kullanıyoruz ama arkadaşlar orada daha çok var. Orada daha çok kalem var. İnşallah olur.
Arkadaşlar galiba şurada var. Bilmiyorum. Bakacağım.
Tablet kaldı bir olabilir. Dur ben bakıp geliyorum. Arkadaşlar biz o küçük peçeteden yapacağız.
Böyle küçük peçeteden yapacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? Kullanmadığımız kalem.
Mecbur.
Bir dakika.
Dur yüzümüz görünüyor.
Bu neresi çıkartıyor?
Hep yapamazsın, şey lazım. Alüminyum folyo lazım.
Evet, normal kalemde daha mantıklı.
Arkadaşlar bu arada bunu öğretmen hediye etti bana.
O yüzden bozamazsın. Ama bu çalışmıyor.
Zaten bozuk.
Hadi başlayalım artık, çok heyecanlıyım.
Bir sene önce vermişti. Bir sene önce de ben kullandım. Şimdi kullanmadığımız bir kalem. Onu kullanmıyoruz. Bir dakika şu kalemi
Evet, bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu hiç çiziyor. Bazen çiziyor, bazen
Al bu senin olsun, benim olsun. Evet şimdi.
Kalemi mi veriyorum?
Bir şey olmaz ki. Kullanmadığımız kalemi peçeteye sarıyoruz. 1, 3, 4 dal aldık şöyle arkadaşlar.
Çünkü iki dal bana, iki dal da ona lazım.
Evet. Bunu gidiyor. Şöyle.
O yüzden
Canım benim al. Al. Islatmayı ben gideceğim arkadaşlar.
Islatmayı ablam yapıyor. Uzun mu?
Bir dakika. Heh. Şöyle.
İnşallah olur.
İnşallah arkadaşlar ya. Çünkü hani şeyimiz yok. Nasıl desem. Tablet kalemimiz yok. Toca Boca oynuyoruz yani biz. Tablet kalemimiz yok.
Çünkü Toca Boca tablet kalemiyle daha güzel oluyor.
Tablette de kalem yok. Arkadaşlar ben Rukiye ablalara, Lina'ya, Taner abiye, ondan sonracıma Pelin Yara, Berke, Evet.
Pelin Yara mı?
Yani herkese buradan selam gönderiyorum. Oyuncak oynuyorum. Rukiye Çetinkaya'ya, Dila Kent'e, Mert Sarı'ya, Melis Göker'e. Evet ben yaptım. Evet. Böyle olmalı evet. Islatmaya bir gidiyorum arkadaşlar ben.
Islat git ıslat.
Sen de bana göster. Beni göster lan.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz göstereyim.
Şöyle böyle sıkıyoruz. Oha.
İnşallah olur.
Evet.
Ama bunun kurumasını bekliyoruz.
Bekliyoruz galiba.
Değil mi?
Bakacağım.
İnşallah olur. Islattık.
Gitti. Dışarıda olan yerlerini kapatıyor.
Dışarı olan yerini
Yeniden yapıyoruz.
Peçete lazım.
4 dal daha peçete alacağım. Bu sefer
4 dal değil. Bu sefer 2 dal lazım.
6 dal.
Neden? Ben kendi kalemi alayım Arkadaşlar bunun galiba kurumasını bekleyeceğiz. Bekleteceğiz.
Mantı normal bant yok.
İnşallah olur, yoksa bu kadar peçete boşuna gider. Değil mi?
Evet ya. Aa, sen de bu kadar oldu. Gel sana değiştirelim. Şeytanıma bakın. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Islattık. Sıktık. Dışarıda yerlerini kapatıyoruz. Diğerlerine kapatıyormuşum. Şu uca kapatıyormuşuz yani. Arkadaşlar inşallah işimize yarar ya.
Yoksa bu kadar peçete
En sonunda izleyin bakalım arkadaşlar. Ben böyle affetmem arkadaşlar. En sonuna koyuyorsunuz. Sonra
bekletelim bence. Çünkü ıslandı ya.
Hayır ya, bantlayacağım. Ben bantlayacağım ama. Peçetelerimiz boşa gidiyor.
Bir tane tablet. Aa bak çok güzel oldu şu an bile.
Daha çok var.
Bir deneyebilir miyim?
İşte daha çok var.
Bir deneyeyim ben.
Oha! Oldu.
Oldu. <laughs> Arkadaşlar oldu. Şu anda da anne.
Telefonda da oluyor bu arada arkadaşlar.
Sen de kendi telefonuna deneyeyim.
Oha! Ben bakmayacağım arkadaşlar herkesin.
Arkadaşlar oha çok güzel oldu şu anda bile oldu ama bantlayınca olacak mı bilmiyorum.
Ben şu an yürüyorum.
Ha şu anda ben yağdayım. Beni bir cimcikle bakayım. Cimcikle beni.
Allah! Yağda değilmiş. Allah. Dur seninkini bantlayacağım. Ucunda kalsın.
Uçları hafif kalsın diyor yani.
Ucunda azıcık kalacak.
İnşallah olur.
İnşallah arkadaşlar. Ben bunun içine kadar çok aradım yani.
Ben de. Ben ağladım en çok tablet kalemi olduğu için. Ya oluyor.
Yalnız ben telefonuma da koyacağım. Okula götüreceğim ben de.
Yok peçeteyle yapmışlar ya.
Hayır, üstüne boyayacağım. Sen ne yapmışsın böyle?
Ben
Yanlış yapmış arkadaşlar bu. Şöyle olacak. Tut. Bant.
sen sanki çok doğru yaptın. Arkadaşlar oldu ama şu anda duydurup açtım videoyu. Çok güzel de oldu maşallah.
Tarafı da bantlayacağım.
Daha.
Hayır. Orası ne?
Orası kuruması lazım o zaman. Ben bekleteceğim kuruması için.
Birazcık daha kurumuş mu? Tamam. Yapıp geliyorum. Şimdi ablam kendiminkini yapıyor. Kendimi. Açtık videoyu şu anda. Burada.
Şarjı yok.
Neyse birazdan kapatacağım zaten videoyu. Oha çok güzel. Anam peçeteyi görünce ne yapacak acaba? Beştim arıyor bunun arkadaşı da.
Kanka ben şimdi bir şey yapıyorum. Sonra arayacağım seni.
Bir şey diyeceğim. Müzik dersi vardı ya. Çok güzel oldu. Oha. Dünya benim. Tablet kalemim oldu. <laughs>
Benim de telefon kalemi.
Telefon kalemi değil. Aa, senin tabletinde de olur bu.
Bazen senin tabletinden toka boka oynarız ya.
<laughs> Çok mantıklı.
Elimin yerine bunu kullanırım.
Elimizi oynadığımızda çünkü elimizin parmakları böyle böyle hani şey vardır ya. Buna şey var. Hani böyle vardı ya elimiz hazır. Özgür.
Tahta kalemi yapıyorlar.
Tahta kalemi mi?
Kalemin yapılışı demişsin. Kalemin yapılışı yok yok. Yani sadece bildiğiniz kurşun kalem. Mesela
Dümdüz kurşun kalemle dolu oluyormuş bu. Deneyeyim mi? Olmuyor ki. Sihirbaz gibiyim şu anda. Arkadaşlar bakın. Kapattım, size açtım.
Evet arkadaşlar bitti. Şimdi boyamaya geçtik.
Boyadığımızda gelin. Açtım arkadaşlar.
Hemen şarj taktık arkadaşlar. Şarjı yoktu çünkü.
Evet. Şimdi bu kalemi boyuyorum.
Ben birazcık
Pembeyle.
Bu kadar bitti. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kesinlikle denemelisiniz çünkü çok güzel oldu.
Yani boyadığımızda oluyor mu? Bir bakayım mı? Ben bir deneyeyim.
Oluyor oluyor.
Oldu. Çünkü şimdi evet, çok güzel oldu.
Çabuk bir şey götür. Yeni dolabıma.
Ya hangisi ya, ben neden götürüyorum ki? Ya boya kaldı.
Veda vakti. Arkadaşlar şimdi bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Toka boka çekeceğiz bu arada arkadaşlar.
Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bu benim kanalım olduğu için.
Benim kanalım arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum. Bye bye.